Bir bebek, soğuk bir gece yarısında, kalabalık bir otobüs terminalinde sessizce terk edildi. Kimse, onu bırakan kadının gözyaşlarını fark etmedi. Kimse, o bebeğin yıllar sonra geçmişini aramaya çıkacağını tahmin etmedi. Mert, hayatı boyunca kim olduğunu bilmeden büyüdü. Yetimhanenin soğuk duvarları arasında her gece aynı soruyla uyudu. Beni kim, neden terk etti? Şimdi on sekiz yıl sonra geçmişin tozlu perdesini aralamaya hazır. Ama bazı sırlar bulunduğunda huzur getirmez. Bazı gerçekler öğrenildiğinde bile kabul edilemez. Annesi onu gerçekten terk mi etti? Yoksa geride bırakmak zorunda mı kaldı? Ve en önemlisi, eğer bu soruların cevabını bulursa hayatı eskisi gibi olabilecek mi? Hikayeye başlamadan önce kanalımıza üye olup beğenip yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Keyifli dinlemeler dilerim.
Mert, yetimhanenin gri duvarlarına son kez baktı. on sekiz yıllık hayatının büyük bir kısmını geçirdiği bu yer artık sadece bir anı olacaktı. Elindeki küçük çantada tüm hayatı vardı. Birkaç giysi, eski bir fotoğraf makinesi ve kimliğine dair hiçbir ipucu vermeyen birkaç belge. "Hoşça kal Mert," dedi Ayşe teyze, yetimhanenin en eski görevlisi. "Umarım aradığını bulursun." Mert gülümsedi ama gözlerindeki hüzün gizlenemezdi. "Teşekkürler Ayşe teyze. Sizi özleyeceğim." İstanbul'un kalabalık sokaklarına adım attığında Mert'in içinde bir boşluk vardı. Kimdi o? Nereden gelmişti? Bu sorular yıllardır zihnini kemiriyordu. Şimdi cevapları bulma zamanıydı. Günler boyunca şehri arşınladı. Eski kayıtları inceledi. Ama somut bir şey bulamadı. Ta ki bir gün İstanbul otogarının önünde durana kadar. Burası hikayesinin başladığı yerdi. Tam o sırada yaşlı bir adam dikkatini çekti. Eski bir şoför olduğu her halinden belliydi. Mert, içgüdüsel olarak ona yaklaştı. "Affedersiniz, burada uzun zamandır mı çalışıyorsunuz?" Yaşlı adam gülümsedi. "Neredeyse kırk yıl oldu evlat. Adım Kemal. Ne arıyorsun?" "Kendimi," dedi Mert, gözleri dolarak. Ben, ben burada terk edilmiş bir bebekmişim." Kemal'in gözleri bir an parladı, sonra hüzünle doldu.
Ah evlat, o geceyi hatırlıyorum. Doksanların sonuydu. Mert'in kalbi hızlandı. Lütfen, anlatın bana. Kemal eski bir banka oturdu ve Mert'i yanına çağırdı. Soğuk bir kış gecesiydi. Genç bir kadın, kucağında bir bebekle otogarın kapısında duruyordu. Gözleri korkuyla doluydu. Sürekli arkasına bakıyordu. Mert nefesini tutarak dinliyordu. Kemal devam etti. Kadın bebeği bir banka bıraktı, öptü ve hıçkırarak uzaklaştı. Ben müdahale etmek istedim ama o an anlayamadım neden yaptığını. Peki sonra? Diye sordu Mert, sesi titreyerek. Polis geldi, seni aldılar. O günden sonra hep merak ettim ne olduğunu. Mert gözlerini kırpıştırdı. Teşekkür ederim Kemal amca. Bu, bu çok önemli benim için. Günler geçtikçe Mert ve Kemal sık sık buluşup konuşmaya başladılar. Kemal, Mert'e o dönemin İstanbul'unu, insanların yaşam koşullarını anlattı. Bir gün Kemal önemli bir ipucu verdi. Hatırladığım kadarıyla o kadının elinde küçük bir terzi çantası vardı. Bu bilgi Mert'in araştırmalarına yeni bir yön verdi. İstanbul'daki eski terzi dükkanlarını araştırmaya başladı. Sosyal medyayı kullanarak kırklı yaşlarında terzilik yapan kadınları takip etmeye başladı. Bir gün Mert'in gözüne bir profil takıldı. Selma adında bir kadın küçük bir terzi dükkanı işletiyordu. Fotoğraflarında hüzünlü ama güçlü bir ifade vardı. Mert kalbinin hızlandığını hissetti. Dükkanın önüne geldiğinde içeri girmeye cesaret edemedi. Uzaktan vitrinin arkasında çalışan kadını izledi. Selma dikkatle bir elbise üzerinde çalışıyordu. Elleri hızlı ve becerikliydi ama gözlerinde derin bir hüzün vardı. O akşam Mert yetimhane kayıtlarını tekrar inceledi. Doğum tarihi, bulunduğu yer ve saat. Ama annesi hakkında hiçbir bilgi yoktu. Sadece küçük bir not. Bebeğin üzerinde Mert yazılı bir etiket vardı. Mert, telefonunu eline aldı ve Selma'nın profiline baktı. Parmağı takip et butonunun üzerinde gezindi ama basamamıştı. Ya gerçekten annesi ise, ya değilse? Bu sorular zihnini kemiriyordu. Ertesi gün Kemal'le buluştuğunda yaşlı adam Mert'in yüzündeki değişimi fark etti. Bir şey buldun değil mi evlat? Mert başını salladı. Belki. Ama emin değilim Kemal amca. Ya yanılıyorsam? Kemal elini Mert'in omzuna koydu. Bazen risk almak gerekir oğlum. Ama acele etme. Doğru zamanı bekle. Mert derin bir nefes aldı. Haklısınız. Biraz daha araştırma yapmalıyım.
O gece Mert bilgisayarın başına geçti ve Selma'nın profilini incelemeye başladı. Fotoğraflar, paylaşımlar. Hepsinde bir şeyler arıyordu. Bir ipucu, bir işaret. Saatler süren araştırmanın sonunda Mert'in gözüne bir şey takıldı. Selma'nın paylaştığı eski bir fotoğrafta arka planda İstanbul Otogarı vardı. Fotoğrafın tarihi Mert'in bulunduğu geceye çok yakındı. Mert'in kalbi hızlandı. Bu aradığı bağlantı olabilirdi mi? Parmakları titreyerek Selma'nın profiline bir mesaj yazmaya başladı. Sonra durdu. Henüz hazır değildi. Telefonunu kapatıp yatağına uzandı. Tavana bakarken annesiyle ilk kez karşılaşacağı anı hayal etti. Ne söyleyecekti? Nasıl tepki verecekti? Sorular zihninde dans ediyordu. Mert gözlerini kapatırken içinde hem korku hem de umut vardı. Yarın yeni bir gün olacaktı ve belki de hayatının en önemli adımını atacaktı. Geçmişin izleri onu bir yere götürüyordu ama nereye? Bunu öğrenmek için sabırsızlanıyordu. Selma, terzi dükkanının kapısını açarken İstanbul'un gürültülü sabahı onu karşıladı. Vitrine asılı rengarenk kumaşları düzeltirken gözleri bir an için uzaklara daldı. on sekiz yıl öncesinin anıları zihninde bir film şeridi gibi akıp geçti. Otogardaki o soğuk gece, kucağındaki bebeğin sıcaklığı ve ardından gelen dayanılmaz ayrılık acısı. Derin bir nefes alarak kendini toparladı ve işine odaklandı. Günün ilk müşterisi, gelinlik provasına gelen genç bir kadındı. Selma, iğneleri dikkatlice yerleştirirken müşterisinin heyecanla anlattığı düğün planlarını dinliyordu. Genç kadının gözlerindeki mutluluk, Selma'nın kalbinde hem sevinç hem de hüzün uyandırıyordu. "Çok güzel olmuş Selma Hanım," dedi genç kadın, aynada kendine hayran hayran bakarken. "Sizin de çocuğunuz var mı?" Selma'nın eli bir an duraksadı. "Var, yani vardı," dedi kısık bir sesle. "Uzun zaman önce." Müşteri ayrıldıktan sonra Selma telefonunu eline aldı ve sosyal medya hesabını kontrol etti. Son günlerde Mert adında genç bir adamın profilini sık sık ziyaret ediyordu. Onun fotoğraflarına bakarken içinde tanıdık bir sızı hissediyordu. Mert'in gözleri tıpkı kendi oğlununki gibiydi. Tam o sırada telefonuna bir bildirim geldi. Mert ona bir mesaj göndermişti. Selma'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Mesajı açtı. "Merhaba Selma Hanım, ben Mert. Sizinle tanışmak istiyorum. Belki bana yardımcı olabilirsiniz." Selma titreyen elleriyle cevap yazdı. "Merhaba Mert, nasıl yardımcı olabilirim?"
Bu sırada İstanbul otogarında Kemal her zamanki yerinde oturmuş, gelip geçen yolcuları izliyordu. Mert'in ziyaretinden sonra eski anılar canlanmıştı zihninde. O gece gördüğü genç kadını, kucağındaki bebeği ve yıllar sonra karşısına çıkan Mert'i düşünüyordu. Kemal cebinden eski bir fotoğraf çıkardı. Fotoğrafta genç bir kadın ve kucağında bir bebek vardı. Fotoğrafın arkasında bir tarih ve Selma ve oğlu yazıyordu. Bu fotoğrafı yıllarca sakladığı için kendini suçlu hissediyordu. Belki de zamanı gelmişti. Mert, Kemal'i aradı. Kemal amca, onunla iletişime geçtim. Selma, annem olabilir mi? Kemal derin bir nefes aldı. Evlat, sana göstermem gereken bir şey var. Otogara gelebilir misin? Mert heyecanla otogara koştu. Kemal, titreyen elleriyle fotoğrafı Mert'e uzattı. Bu fotoğrafı yıllar önce çekmiştim. O gece bu kadın bebeğini bırakıp gitmek zorunda kaldı. Adı Selma'ydı. Mert fotoğrafa baktı ve gözleri doldu. Annesi. Yıllardır hayal ettiği, özlemini çektiği annesi karşısındaydı. Neden şimdiye kadar söylemedin Kemal amca? Kemal, utanç dolu gözlerle Mert'e baktı. Korktum evlat. O gece yaşananları unutmak istedim. Ama artık doğruyu söylemenin zamanı geldi. Bu sırada Selma'nın terzi dükkanında sosyal medya üzerinden Mert ile yazışmalar devam ediyordu. Selma her mesajla birlikte gerçeğe biraz daha yaklaşıyordu. Mert'in sorduğu sorular, anlattığı hikayeler, hepsi bir puzzle'ın parçaları gibiydi. Selma bir an duraksadı ve derin bir nefes aldı. Yıllar önce aldığı o zorlu kararla yüzleşmenin zamanı gelmişti. Telefonu eline aldı ve Mert'e yazdı. Mert, sanırım konuşmamız gereken çok şey var. Yarın öğleden sonra dükkanıma gelebilir misin? Mert'in cevabı hemen geldi. Elbette orada olacağım. O gece hem Selma hem de Mert için uzun ve uykusuz geçti. Selma eski bir kutu çıkardı dolabından. İçinde oğlunun bebeklik fotoğrafları, hastane bileklikleri ve küçük bir çift patik vardı. Yıllardır sakladığı bu kutuyu açarken gözyaşlarını tutamadı. Mert ise yetimhanedeki odasını toplarken bulduğu eski bir oyuncak ayıyı elinde tutuyordu. Bu ayı onun geçmişiyle tek bağlantısıydı. Şimdi bu bağlantının çok daha güçlü bir hale geleceğini biliyordu.
Ertesi gün İstanbul'un kalabalık sokaklarında anne ve oğul birbirlerine doğru adım adım yaklaşırken şehir her zamanki telaşıyla akıp gidiyordu. Selma dükkanının camından dışarı bakarken uzaktan gelen genç adamı gördü. Kalbi duracak gibi oldu. Mert elinde tuttuğu kağıt parçasına bir kez daha baktı. Üzerinde Selma'nın terzihanesi yazan adres onu İstanbul'un eski mahallelerinden birine getirmişti. Kalbi hızla çarparak küçük dükkanın önünde durdu. İçeride dikiş makinesinin başında oturan kadını gördüğünde nefesi kesildi. Kapıyı açtığında çıngırak sesi Selma'yı irkiltti. Başını kaldırıp baktığında karşısında duran genç adamı görünce gözleri büyüdü. Sanki yıllar öncesinden bir hayalet çıkıp gelmişti. "Hoş geldiniz," dedi Selma, titrek bir sesle. "Size nasıl yardımcı olabilirim?" Mert, boğazındaki düğümü yutkunarak konuştu. Ben, ben Mert. Sizi arıyordum." Selma'nın elleri titremeye başladı. Dikiş makinesinin pedalından ayağını çekti. "Mert mi?" diye fısıldadı, gözleri yaşlarla dolarak. O anda yılların biriktirdiği duygular bir sel gibi boşaldı. Selma ayağa kalktı, Mert'e doğru bir adım attı ama duraksadı. Aralarında sadece birkaç metre olmasına rağmen sanki aşılmaz bir uçurum vardı. "Neden?" diye sordu Mert, sesi öfke ve acıyla titreyerek. "Neden beni terk ettin?" Selma'nın omuzları çöktü, gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. "Özür dilerim," dedi fısıltıyla. "Seni korumak için yaptım. Başka çarem yoktu."
Tam o sırada kapı açıldı ve Kemal içeri girdi. İkisinin arasındaki gergin havayı hissederek, "Görüyorum ki nihayet karşılaştınız," dedi sakin bir sesle. Mert Kemal'e döndü. "Sen biliyordun değil mi? Neden bana daha önce söylemedin?" Kemal ağır adımlarla içeri girdi. "Bazı yaraların iyileşmesi için zamana ihtiyaç vardır evlat. Size bu fırsatı vermek istedim." Selma titrek bir sesle anlatmaya başladı. "O gece babam bizi canımıza kıymakla tehdit etmişti. Seni istemiyordu. Seni korumak için tek çarem buydu. Seni bıraktığım an kalbim paramparça oldu." Mert öfkeyle yumruklarını sıktı. "Peki ya sonra? Neden beni aramadın?" "Aradım," dedi Selma, gözyaşları içinde. "Ama babam peşimizdeydi. Seni bulursa seni de inciteceğinden korktum." Kemal araya girdi. "Mert, annen o gece otogara geldiğinde gözlerindeki korkuyu hiç unutamadım. Bir anne için evladını bırakmak düşünülebilecek en zor karardı.
Mert'in gözleri doldu. Sesi titredi. Ama ben, ben hep ailem olsun istedim. Neden beni sevmediniz? Selma oğluna doğru bir adım attı. Seni her zaman sevdim oğlum. Her gün, her an aklımdaydın. Seni korumak için kendimi feda ettim. O anda Mert'in içindeki öfke duvarı çatladı. Yılların özlemi, acısı ve sevgisi bir anda üzerine çöktü. Annesine sarıldı. Gözyaşları içinde. Kemal gözlerini silerek gülümsedi. Bazen affetmek kendimizi de özgürleştirir. Geçmişi değiştiremeyiz ama geleceği inşa edebiliriz. Mert ve Selma uzun bir süre sarılı kaldılar. Yılların hasreti, pişmanlığı ve sevgisi o kucaklaşmada eridi. Sakinleştiklerinde Selma oğluna baktı. Sana anlatmak istediğim çok şey var. Geçmişimizi, yaşadıklarımızı. Hazır mısın? Mert başını salladı. Evet, her şeyi öğrenmek istiyorum.
Selma titrek bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Babanla nasıl tanıştığını, başlangıçta her şeyin güzel olduğunu ama zamanla şiddetin nasıl hayatlarının bir parçası haline geldiğini anlattı. Mert'in doğumundan sonra durumun daha da kötüleştiğini, en sonunda kaçmaktan başka çaresi kalmadığını söyledi. O gece seni bıraktığımda kalbim paramparça oldu. Ama seni korumak için başka çarem yoktu. Baban peşimizdeydi ve bizi bulursa. Selma'nın sesi titredi. Seni de inciteceğinden korktum. Mert annesinin elini tuttu. Peki sonra ne oldu? Selma derin bir nefes aldı. Uzun süre saklandım. İsim değiştirdim. Başka bir şehre taşındım. Ama seni hiç unutmadım. Her doğum gününde, her bayramda seni düşündüm. Seni aramaya çalıştım ama. Kemal araya girdi. Babanız sizi aramaya devam etti. Selma'yı bulduğunda ona zarar verdi. Bu yüzden Selma sana ulaşmaktan korktu. Seni de tehlikeye atmak istemedi. Mert şaşkınlıkla Kemal'e baktı. Sen nereden biliyorsun bunları? Kemal iç çekti. Çünkü o gece otogarda nöbetteydim. Selma'nın seni bıraktığını gördüm. Ona yardım etmek istedim ama çok korkmuştu. Yıllar sonra tesadüfen karşılaştığımızda her şeyi anlattı. Selma oğluna döndü. Mert, bilmeni istiyorum ki seni her zaman sevdim. Her gün seni düşündüm, senin için dua ettim. Affedebilir misin beni?
Mert uzun bir süre sessiz kaldı. İçindeki çocuk hala öfkeliydi, terk edilmiş hissediyordu. Ama karşısında gördüğü kadının gözlerindeki acı ve pişmanlık kalbini yumuşattı. "Affetmek kolay değil," dedi yavaşça. "Ama anlamaya çalışıyorum. Belki zamanla." Selma gözyaşları içinde gülümsedi. "Zaman. Evet, zamana ihtiyacımız var. Ama artık birlikte olabiliriz, değil mi?" Mert başını salladı. "Evet, sanırım öyle." Kemal ikisine baktı. "Yeni bir başlangıç için hiçbir zaman geç değildir. Geçmişi değiştiremeyiz ama geleceği birlikte inşa edebilirsiniz." O gün Selma'nın küçük terzihanesinde yılların acısı ve özlemi yeni bir umuda dönüştü. Mert ve Selma kaybettikleri zamanı telafi etmek için adım adım ilerlemeye karar verdiler. Önlerinde uzun ve zorlu bir yol vardı ama artık yalnız değillerdi. Akşam olurken Mert annesine sarıldı. "Yarın tekrar geleceğim," dedi. "Konuşacak çok şeyimiz var." Selma oğlunun yüzünü okşadı. "Seni bekliyor olacağım oğlum." Mert terzihaneden çıkarken içi hem hüzün hem de umutla doluydu. Yıllarca aradığı cevapları bulmuştu ama bu cevaplar beraberinde yeni sorular da getirmişti. Ancak artık biliyordu ki bu soruların cevaplarını bulmak için yalnız değildi. Annesiyle birlikte geçmişin acılarını sarmak ve yeni bir gelecek inşa etmek için bir şansları vardı. İstanbul'un kararan sokaklarında yürürken içinde yeni bir umut filizleniyordu. Affetmek zordu ama iyileşmenin ilk adımıydı ve Mert bu adımı atmaya hazırdı.